Günaydın canlarım. Hoş geldiniz. Hepiniz stüdyomuza ve sizler ekranlarınızın başına hoş geldiniz benim minnoşlarım. Ay bugün size o kadar güzel şeyler yapacağız ki. Yemekler yapacağız, şarkılar söyleyeceğiz, neler neler. Alkışlarınızla konuklarımız. Bugün Profesör Doktor Vedat Faraçoğlu aramızda, çok değerli bir hoca biliyorsunuz. Hocam hoş geldiniz. Ayrıca mutfağımızda Ayşe abla var. Ayşem canım benim. Bugün bize bahar yapraklarına marine edilmiş tavuk mançurya yapacak ve genç kızların sevgilisi, yeni albümüyle fırtınalar estiren benim canım dostum Bertan aramızda. Alkışlıyoruz kız. Bertan hoş geldin. Bertan'ım, canım arkadaşım, dostum. Yeni albümün çıktı ve çok güzel oldu. Müthiş parçalar var. O çıkış şarkın vardı ya senin, şimdi şey yapamadım onu. Nasıl yaptın onu ya?
Şimdi Mamure Hanımcığım, yani bir 4 ay falan çalıştım ben bu albüme. <laughs> Öncelikle bana yardımda bulunan Orhan'a çok teşekkür ediyorum. Orhan Ölmez'e, onun şarkılarını coverladım. İnanılmaz bir tecrübeydi. Herkes çok beğendi. Hatta aradı yani benden çok daha iyi okumuşsun <laughs> falan diye böyle <laughs> nükteler yaptı.
Bir dakika Bertan, bir saniye. Çocuklar ne oluyor? Şimdi rejiden uyarıyorlar. Hocamıza bir soru varmış galiba. Sonra seninle konuşmaya devam edeceğiz. Alkışlar Bertan için, alkış. Alo.
Bak, Mahmure Hanım, sesim geliyor mu?
Geliyor, evet buyurun.
Ha, Mahmure Hanım, benim şu bel bölgemde simit diye tabir edilen yağ kütlesi bu.
Hocam size soru varmış. Hanımefendi, televizyonunuzun sesini kısar mısınız?
Ha, duvara vur dediler.
Kız neyi vurdun duvara?
Defalarca vuruldu.
Allah kahretmesin seni. <laughs> Zeytinyağıyla ovaladın.
Biz ne yapabiliriz ya bunu?
Hanımefendi bir dakika.
Bakın
Bir
Hocamız bize bir
herkes bel
dakika.
yardım etsin.
Hocamız ama şu an
bölgesindeki sabahları
Geliyor mu?
Hanımefendi.
Sesim geliyor mu?
yarım
Ha.
Kız.
bardak kaynar suya
Tamam dinle şu an hocamız.
Benim hocam bel bölgemde
maydanoz sapı,
Hah,
simit diye tabir edilen
yarım bardak kaynar
gelmiyor diyor ya hocam.
yağ kütlesi bulunuyor.
Ses diyor.
suya koyun.
Benim Mahmure
Beklemek bile size çok iyi
Hanımefendi hocam anlatıyor şu
Hanım, benim şu
gelecektir.
anda.
bel yağ
Kız dur,
Papatya,
kütlesi bulunuyor.
adam anlatıyor. Aa, deli misin,
kekik,
Biz ne yapabiliriz ya?
evde adam ne yapıyor senin çenene, nasıl
nane,
Nasıl olacak bu?
katlanıyor? Sus kız azıcık. Hocam buyurun.
zencefil, 40 kilit otunu
Defalarca duvarlara vurdum ama her tarafım mosmor oldu.
40 kilit otu, evet.
bir derin kapta kaynatın.
Bu yağ kütlesi git.
Bertancığım, çıkış şarkın çok güzel arkadaşım. Bayılıyorum. O kadar güzel ki arabada falan hep dinliyorum ben jipte. Neydi kız adı şarkının? Klip ne zaman? Ne zaman çekeceksiniz? Ne zaman izleyeceğiz?
Şöyle söyleyeyim, klibi kumsalda plaj.
Kimlerle çalışacaksın? Bertan'ım şu anda beni rejiden uyarıyorlar. Tavuğumuz olmuş. Kız aç mısınız? Oldu tavuk, hadi gelin. Ayşe kız döktürmüşsün valla. Vallahi yemiyorum ya. Hemen böyle 2 dakikada yapıveriyorsun.
Bertancığım bir saniye bölüyorum canım seni. Rejiden bir uyarı geldi. Hocamıza bir soru var. Evet tamam, soruyu alalım, ben sana döneceğim canım benim. Şimdi asıl can alıcı nokta. Sen bu şarkıyı kime yazdın bakayım ha? Hadi hadi hadi. Kime yazdın?
Ya şimdi açık vermeyeyim. <laughs> Herkes şu an burada izliyor yani. Hiç ben söylemek istemiyorum.
Bertancığım bir saniye bölüyorum canım seni. Rejiden bir uyarı geldi. Hocamıza bir soru var.
Çıkıp Türkiye'yi sallayacaktım abi. Sallayamıyorum ya. Kaç saat oldu abi? Hoca hala konuşuyor ya. Abi maydanoz sapı, maydanoz sapı. Gerçek mi bu acaba ya? Aa resmen gerçek yani. Abi bu nasıl bir şey ya? Buradan konuşuyorsun, ses oradan gidiyor filan ya. Çok enteresan şeyler abi bunlar. Çıkışta ne yesek acaba ya? O tavuktan yer miyiz biz de acaba ya?
Bertancığım geldik şimdi sana. Bak bayıldım albüme gerçekten. Muhteşem bir albüm olmuş. Bence bu yazın hitleri sende patlayacak canım benim. Şimdi senin şarkından devam edelim, tamam mı? Bir saniye, rejiden uyarıyorlar. Ha, vaktimiz kalmamış. Tabii. Vaktimiz kalmamış. O zaman ne yapalım? Senin şarkınla kapatalım canım benim ya. Evet, bugünkü programımızın sonuna geldik benim canlarım, minnoşlarım, bir taneleri. Daha ben sana ne yapayım? Tavuk yaptım. Hocayı getirttim. Sorular sordunuz. Daha neler yaptık kız biz bugün? Ondan sonra onu yaptık, bunu yaptık, şunu yaptık. Oynuyoruz. Haydi bakalım eller.
Program bitti, kestik. Paydos arkadaşlar, kestik. Sağ olun arkadaşlar, elinize sağlık. Çıkışlar sağdan.
Abi bu ne ya? Şu an ben şok abi. Şarkıyı söyletmediler ya. Abi şarkıyı söylemedim ben. Abi kapanış konuşmasını 10 dakika yaptın ya. Orada ben söylerdim, benim parça 3 dakika yani. Şarkımı ne zaman okuyacağım ben ya?